Tabi bu hadis-i şerif çok kuvvetli bir hadis-i şerif. Yani bunu şimdi böyle söylüyoruz. Ben bunu söylemeye utanıyorum. Bu hadis kuvvetli, bu hadis zayıf. Bu iş bizim işimiz değil. Bu iş bizim işimiz değil. Ama ve lakin öyle bir güne geldik ki Kur'an okumayı bilmeyenler, hatta geçtim Kur'an okumayı ya. Bıraktım artık Kur'an okumayı da bıraktım. Besmele çekmeyi bilmeyenler. Hani öyle kendini besmele çektiğini zannediyor. Öyle adamlar hadisler sahih mi, değil mi, zayıf mı, kuvvetli mi, şu hadis yalan mı, doğru mu? Bunu yapıyorlar cahil insanlar. Ama tabii bunu öğreten profesörler var. Televizyona çıkıyorlar, insanlara böyle öğretiyorlar. Senin de aklın var. Ayete hadise mana verdirtiyorlar. İnsanları yoldan, hatta bazısını dinden bile çıkartıyorlar. Şimdi Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatu vesselam, sizden önce yaşamış ümmetlerden birinde bir adam vardı. Hatırlayacaksınız şimdi hadisi ama 99 kişiyi öldürmüş bir adam. 99 adam seri katil. 99 kişiyi öldürmüş. 99 kişiyi öldürmüş. Pişman olmuş. Adam 99 kişiyi öldürmüş ama pişman olmuş. Allah'ın affetmeyeceği hiçbir günah yok. Yeter ki samimi bir tövbe etsin. Ya biz bunu da böyle anlatıyoruz ya burada size. İnsanların gönlü rahatlasın biraz, umudu artsın diye. <clears throat> Adam yazıyor bize mesajda. Sen ne demek istiyorsun? O zaman biz hep günah işleyelim, tövbe edelim. Ya biz bunu mu anlatıyoruz? Bu kadar ahmak olabilir mi bir insan? Samimi bir tövbe kabul olacak. İşte bu 99 kişinin katili, 99 kişinin katili pişman olmuş. Yeryüzünün en alim adamı kimdir diye soruşturmaya başlamış. Gidip bilgi alacak, yol göstersin diye. O dönem din adamları rahip. Demek ki eski, çok eski bir dönemde yaşamış. Rahibin birini göstermişler. Git demişler, filanca yerde bir rahip var. O adam çok bilgili bir adam. Bir sor bakalım ne diyecek sana. Yine söylüyorum. Olay, anlattığım vaka bizim ümmetimizde geçmiyor. Bizden önceki ümmetlerde geçiyor. Sonra bu adam gidiyor ona diyor ki ya diyor biri var. Kendinden böyle misal veriyor. 99 kişiyi öldürmüş. Bu adamın tövbe etmeye hakkı var mı? Tövbe edebilir mi bu adam diyor. Rahibe soruyor. Rahip diyor ki la, tövbe edemez diyor. Çekiyor onu da vuruyor. Adam 100'e tamamlıyor bak diyor Resulullah Aleyhisselam. Onu da diyor öldürüyor ve diyor 100'e tamamlıyor diyor Resulullah Aleyhisselam. 100 kişi oldu. Adam rahibi de öldürdü. 100'e tamamladı ama adam hala pişman. Bakın dikkatinizi çekerim. Hala adam başka birini arıyor. Diyor ki bir alim yok mu? Adam tövbe etmek istiyor. Adam seri katil yani. Sonra ona bir alim gösteriyorlar. Falanca yerde bir alim var. Git bir sor bakalım ona diyorlar. O adam gidiyor diyor ki bir adam var diyor 100 kişiyi öldürmüş bu sefer. 99'du 100 yaptı. 100 kişiyi öldürmüş. Bu adamın diyor tövbe etme hakkı var mıdır?
O alim kişi diyor ki tabii ki vardır. Olmaz olur mu ya? Tövbe kapısının sahibi sen misin arkadaş? Allah'ın neyi affedip affetmeyeceğini biz biliyor muyuz? Allah diyor ki bir kul günahkar bile ölse, şirk yapmamışsa affedebilirim, imanla ölmüş ise. Bu demek değildir ki git bir sürü günaha bulaş. Ben onu anlatmıyorum burada. Yani cehennemde yakar yakar gene cennete koyar. Bilmiyoruz. Bizim derdimiz cehennemi görmeden cennete girmek. Biz bunu istiyoruz Allah'tan. Sonra bu alim ona diyor ki tabii ki var diyor ya. Et tövbeni, pişman ol. Tövbeni et. Ama bakın şimdi işte bu günahtan dönen insanlara resmen bir yol haritası çizecek. Diyor ki o alim ona, kim kulla tövbe arasına girebilir diyor. İşte ibare açık. Tövbe ile kul arasına kim girebilir diyor ya. Et tövbeni, sen buradan git. Şurada şurada bir yere git. Bir yer tarif ediyor. Bir şehir, bir memleket. Git bir yere. Orada bir takım insanlar vardır, ibadet ederler. Sen de onlarla beraber ibadete başla. Tövbeni yaptın, yürü git yola. O memlekete git, onlarla beraber ibadet et ama sakın geriye dönme. Sakın ha geriye dönme diyor. O memlekete git, sakın ha geriye dönme. Çünkü senin geride bıraktığın yer kötü bir memlekettir. Anladık meseleyi. Bir yeri tarif ediyor. Oraya git, o ibadet eden iyi insanlarla sen de ibadet et ama sakın geriye dönme. İşte sır bu. Şimdi burada anlayacağımız konu şu. Burada o alim, o günahkar 100 kişinin katiline diyor ki başka şehre gönderiyor. Ben hep derim günahın çok büyükse o şehri terk et. Başka şehre git. Başka şehirde yaşa. Adam uyuşturucuya bulaşmış, kurtaramıyor paçasını, başka yere yerleş. He, şimdi bunu yapamıyor isen o şehri şöyle düşün. Kötü şehir, kötü arkadaşların, sana içki içiren, kumar oynatan, zina yaptıran, seni camiden alakoyan kim varsa hepsini terk edeceksin. İşte o şehirden kaçmak bu. Ama asla bir daha geri dönmeyeceksin. Ya benim o 20 yıllık arkadaşım, boş ver ya. Seni cehenneme sürükleyen bir adam, isterse 120 yıllık arkadaşın olsun. Terk et onu. Hocam ben bıraktım, bir daha yapmam o arkadaşlarımla. Yaparsın, daha dur bakalım. Bir kere reddedersin, iki kere reddedersin, üç kere reddedersin. İyi hadi bir daha içeyim dersin. Çünkü kötü arkadaş sana bir daha içirir onu. İşte nitekim dünkü arkadaşım bunu anlattı. Ben dedi bırakmıştım içkiyi. Sonra dedi 3 yıl içkili adamlarla gezdim. En son dedi canım sıkıldı, bana da bir bira alın dedim dedi.
Orada kaybettim. Şimdi paçamı kurtaramıyorum dedi. İşte böyle. Bir yaparsın, iki yaparsın. Nefis azılı bir kafir içimizde yaşayan, hem de Allah'la ortaklığı kabul etmeyecek kadar azılı bir kafir nefis. İçimizde düşmanımız. Sen neye, kimle oyun oynuyorsun? Daha dün bir, bugün iki. Bir günahından arın, güçlen. Sonra sen kötü insanlarla görüşebileceksen görüş. Ortayı terk edeceksin. Seni öldü zannetsinler. Yolunu değiştireceksin. Karşıdan beraber içtiğin, kumar oynadığın adamı gördün. Yolunu değiştireceksin. Karşılaşmayacaksın. Selam bile vermeyeceksin. Çünkü o selamın arkasından seni yanlışa sürükleyebilir ihtimali var. Çünkü şeytan son nefesimize kadar bizimle uğraşacak. Kötü arkadaştan uzak kalacak. Kardeşin bile olsa sana kötülüğü tavsiye ediyor ise, haramı tavsiye ediyor ise terk edeceksin. Yok bunun başka çaresi. İşte Resulullah Aleyhisselam bunu anlatıyor bize. Terk edin. Günah işlediğiniz yeri terk edin. Günah işleten arkadaşları terk edin ve onlara dönmeyin. Efendim hatırı kırılır. Benim akrabam var. Hatırı kırılır. Allah'ın hatırını ne yapacaksın? Allah'ın hatırını ne yapacaksın? Onun hatırını korurken ya ben içmem de yanında otururum. Oyun mu oynuyoruz biz ya? Dinin kurallarını sen mi koyuyorsun, ben mi? Yoksa Allah mı? Allah diyor ki içkili mekanda oturmayacaksın. İçki içilen masada yediğin ekmek bile haram. İçki sofrası kurulmuşsa orada. Haram. Efendim filancanın hatırı. Kaçacaksın. O arkadaşı yok say. Ha senin yanına seninle beraber geliyor ise ben de döneyim bu yoldan. Sen de el ele kurtulalım diyor ise ona sahip çık işte. Al kucakla. Bırakma elini. Ama ya şimdi gideyim de bir selam vereyim. 30 yıllık sakın sakın sakın. İşte bu hadis bunun sırrı. Sahabilerden bir tanesi böyle yakışıklı değil, çirkin demeyelim. Sahabi çünkü böyle yaratılışı biraz başka. Hani böyle nasıl söyleyeyim, acık eli kolu benim senin benim gibi yaratmamış Allah. Acık belki de engelli gibi. Genç delikanlı Medine'de evlenmek istiyor. Resulullah Aleyhisselam'a geliyor diyor ki ya Resulallah ben evlenmek istiyorum. Efendimiz buyuruyor ki filancaya git, selamımı söyle, sana kızını nikah etsin diyor. Bu filanca dediği adam var ya, filanca dediği adam Medine'nin en güzel kızının babası.
O kişi diyor ki ya Resulallah, o bana kızını vermez ki. Onun kızı çok güzel. Nam salmış. Benim halim ortada. Bana kızını vermez diyor yani. Sen diyor git selamımı söyle. Kalkıyor bu sahabi, genç delikanlı, gidiyor kapıyı çalıyor. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Beni diyor Resulullah aleyhisselam gönderdi. Bana kızını nikah edecekmişsin diyor. Baba yüreği ya. O da sahabi. O da sahabi. Baba yüreği ya. Bir adama bakıyor gence. Bir kızını geliyor gözünün önüne. Bir bakıyor gence, bir kızına bakıyor, diyor ki ya olacak iş değil bu. Kız böyle su gibi bir kız. Çocuğa bakıyor. Aa, diyor ki kusura bakma diyor, ben sana kızımı veremem. Yani baba duygusuyla yanlış yapıyor aslında. Bir babalık duygusu yani, anlık. Bu arada bu konuşmayı yan odadan kız dinliyor. Adam kapıyı kapattıktan sonra diyor ki baba sen ne yaptın? Peygamber aleyhisselam kapıya birini göndermiş, sen onu geri boş mu çevirdin? Çabuk çağır, ben onunla evlenmeye razıyım müsaaden varsa diyor. Adam hemen kendine geliyor, ya ben ne yaptım diyor, peygamberin gönderdiğini geri çevirdim. Hemen açıyor kapıyı, gidiyor, yakalıyor. Gel buraya diyor, tamam ben kızımı sana nikah edeceğim ama bana şu kadar mihir getireceksin kızıma. Mihir şart. Nikahta mihir şart. Şu kadar mihir getireceksin diyor. Adamın malı yok ki, fakir. Hem engelli hem fakir. Gidiyor Resulullah Aleyhisselam'a, efendim diyor. Böyle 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 dedi, mihir istiyor. Efendimiz kalkıyor diyor ki kim bu kardeşinizin mihrini ödeyecek diyor. Zannediyorum Hazreti Osman diyor ki ben öderim. Galiba Hazreti Osman. Bunlar oluk oluk malını harcamışlar İslam uğrunda. Hazreti Osman hepsini ödüyor. Adam gidiyor elinde mal. Ne verdiyse artık mihir. Giderken giderken bir ilan yapılıyor Medine sokaklarında. Ayet inmiş, savaş ilan edildi. Savaş çıktı. Savaş çıktı. Böyle sokağın ortasında kalıyor. Savaş çıktı. Diyor ki elimde mal var. Savaş çıktı, farz. Savaş herkese farz. Cihat var. Şimdi diyor cihada gidersem bana ok lazım, silah lazım. Bu malla alabilirim. Elinde bir takım mal verilmiş mihir niyetine. Ama diyor kızı alamayacağım. Medine'nin en güzel kızını alacak. Diyor ki şimdi kızı gidip alırsam savaşa gidemeyeceğim. Savaşa gidemeyeceğim. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Beyler, verilebilecek en zor karardır. Dünyanın en güzel şeyidir evlilik. Hanımınla birlikte olmak. Ben size hadis-i şerif söyleyeyim. Allahü Teala'nın yeryüzünde yarattığı en büyük zevk, keyif hanımınla birlikte olmak. Burada anlattım size bunu. Her birleşmenizde eşlerinizle helal olarak, her birleşmenizde cennette köşk veriyor Allah. Köşk.
Ve bu adam genç, engelli, Medine'nin de en güzel kızını alacak. Diyor ki ben savaşa gideyim. Vazgeçiyor nefsinden. Kendi arzusundan vazgeçiyor. Dönüyor, ok alıyor, silah alıyor, orduya katılıyor, gidiyor ve şehit oluyor. Efendimiz şehitleri böyle tespit etmek için gittiğinde bir bakıyor ki o genç de orada <clears throat> evlenmemiş, şehit olmuş. Alıyor onu, dizine yatırıyor. Mübarek başını dizine yatırıyor. Tabi her taraf toz toprak, kan revan, böyle yüzünü temizliyor. Tam böyle severken onu böyle yapıyor bir anda. Gözleri kamaşıyor, böyle yapıyor. Ondan sonra cenaze namazları kılınıyor. Sahabi soruyor, diyor ki ya Resulallah, ismini unuttum ben o sahabinin. Sen diyor filancayı severken, cenazesiyle ilgilenirken bir anda gözlerin kamaştı, böyle elini kolunu tuttun. Ne oldu? Neden bunu yaptın diyor. O kardeşiniz nefsini terk etti. Alacağı en güzel kızı bıraktı ve cihada geldi ve şehit oldu. Allah bana o anda ona verdiği hurileri gösterdi. Benim onların güzelliğinden gözlerim kamaştı dedi. İşte nefsini böyle feda etti o delikanlı. Karşılığında da bunu aldı. Bizim atalarımız böyle işte, savaşa böyle gitmişler. Hazreti İkrime evleniyor. Gece gerdeğe giriyor. Sabahta savaş çıkıyor. Nereden bilsin? Ayet geldi. O mu takip ediyor Cebrail Aleyhisselam'ı? Ayet geldi. Bir anda kalkıyor yataktan, unutuyor cünüp olduğunu. İlan verilince, mescitten ilan verilince, ezan sela okununca unutuyor bir anda cünüp olduğunu. Giyiniyor, savaşa gidiyor. Haberi yok. Unutmuş. Cihadı kaçırmayayım diye gusül abdesti almayı unutuyor. Cünüp gidiyor savaşa. Cünüp. Unutmuş. Ve savaşta şehit oluyor. Savaşta şehit oluyor. Karısı utanarak diyor ki, geliyor peygamberin yanına. Ya Resulallah, ben İkrime'nin hanımıyım. O gece biz diyor birlikteydik. İlk gecemizdi. Fakat sabah savaş ilanı verilince bir anda aklı gitti. Giyindi, kuşandı, orduya katıldı. Gusül abdesti almadı benim kocam diyor. Diyor ki kızım üzülme sen. İkrime'yi biz bulduğumuzda saçlarından sular süzülüyordu diyor. Şehit olduktan sonra onu melekler yıkadı, sen üzülme diyor. İşte böyle cihada gitmek, böyle savaşa gitmek duygusuyla biz bir ecdadın torunlarıyız.
Bugün gençlerle sohbet ediyoruz. İşte hocam diyor işte yaşımız şu bu falan böyle. Oğlum içme, sigara içme, bak içki içme, namaz kıl, bak ölüm var, bak mezarlık burada, bak gençleri var, yaşlıları var. Ölüm var. Ya kaç yaşında yaşarsan yaşa. Adem Aleyhisselam 1200 yaşında öldü diyor kitaplarımız. Nerede? Öldü. Vefat etti. Nuh Aleyhisselam 950 sene peygamberlik yaptı. Nerede? O da gitti. Ya Resulullah Aleyhisselam bile gitti. Burada kalan var mı ya? Hesap orada. Biz buna dayanabilir miyiz? Biz Hazreti Osman gibi olmalıyız aslında. Hazreti Osman'ı gece yatağında bulamıyorlar. Hanımları merak ediyor da ya gidin bakın nerede bu Osman? O zaman halife, bir geliyorlar mescitte böyle mihrabı, tabii o zaman imam o, halife ya. Böyle mihrabı oturmuş hüngür hüngür ağlıyor. Hüngür hüngür ağlıyor. Kölesi geliyor diyor ki ey emir el müminin, ey halife, ne oldu, bir derdin mi var, hastalandın mı, ne oldu? Gel gel diyor, gel otur beraber ağlayalım. Ne oldu? Ahiret işleri çok zor olacak diyor. Derde bak. Ahiret işi çok zor olacak diyor. Kim bu Hazreti Osman? Peygamber aleyhisselama iki kere damat olmuş biri. Üçüncüsü olsaydı onu da verirdim dediği biri. Aşere-i mübeşşereden cennetle müjdelenmiş biri. Kimin diliyle? Resulullah Aleyhisselam'ın diliyle. Sen cennettesin Osman dedi ona. Buna rağmen Hazreti Osman hüngür hüngür ağlıyordu. Ahiret işi zor olacak diyor. Cennetle müjdelenmiş. Çünkü biliyor kabre girip çıkana kadar bir dönem var. Cennete girene kadar işte bu anlattığım toplanacağız. Melekler bizi sıkıştıracak. Bir şey olacak, bir şey olacak. Sırat köprüsünden geçilecek. Tamam ucu cennet ama altı cehennem. Sırat köprüsünün ucu cennet. Geçenler cennete girecek. Ama altı cehennem. Düşeceğimizin garantisi var mı? Düşmeyeceğimizin. Sıratta sapasağlam duracağımızın var mı? Hazreti Osman bunu alıyor işte. Cennetle müjdelenmiş olmasına rağmen. Ya biz? Kılıyoruz ya beş vakit namazı. Tamam. Yırttık paçayı yani. Ha ama hep söylüyorum. Biz ahir zamanda yaşıyoruz. Bizim burada yaptığımız çok az işler ahirette çok kıymetli olacak. Neden? Yok yok, kara borsayız. Namaz kılan kaç kişiyiz? İçki içmeyen kaç kişiyiz? Müslümanlara söylüyorum ben. Hırsızlık yapmayan, kumar oynamayan. Ben bıktım büyük şehirlerde sakallı takkeli hacı abilerin milli piyango, spor toto kuyruklarında görmekten. Bıktım. Cami cemaatlerimizden bunlar. Kara borsayız. Nasıl böyle malaz olunca pahalı olur ya. Şimdi öyleyiz biz. Aslında kiloyla tartsak gram gelmiyoruz 200 yıl önceye kadar. Ama bugün öyle bir yokluk var ki değerimiz yüksek yani. Şu 5 vakit namazımız bile bizi nerelere taşıyacak.
Cihat yapmak istiyorsan, Allah adına cihat yapmak istiyorsan bundan 500 yıl önce Viyana'ya gitmen lazımdı. Şimdi komşuna anlatırsan cihat. Güzel bir tarihçi var, Kadir Mısıroğlu, çok güzel anlatıyor bunu. O zaman cihat yapmak istiyorsan Kanuni ile beraber şeye gideceksin. Viyana'ya gideceksin, kılıç sallayacaksın, ok atacaksın. Şimdi işte komşuna de, oğluna de, torununa de, oğlum kızım başını ört. Oğlum kızım namazını kıl. Evladım zekatını ver. İşte cihat sana. Belki oraya gitmiş kadar olacak. Çünkü yokuz. Yokluktayız yani. İşte böyle bir gün bizi bekliyor. Biz de sanki o gün hiç gelmeyecekmiş gibi, hep de bu dünyada yaşayacakmış gibi haldeyiz. Allah bizi bağışlasın. O duyguyu gönlümüze versin yani bizim. İnandık biz, imanımız tamam ama böyle ateşimiz az. Bizi iktirmiyor. Mevlana Hazretlerinin çok güzel bir sözü var. Seni harekete geçirmeyen imanın, yani namaz kılmayanlara söylüyor herhalde. Seni harekete dünyada, seni harekete geçirmeyen imanın sırattan nasıl geçirsin diye. Çok hoşuma gidiyor bu laf. İmanın var mı? Var. Bizim bir sürü abilerimiz var. Camiye gelmiyor ama Müslüman. Aslan gibi Müslüman. Ama camiye sokamıyoruz adamı. <clears throat> Gavurluğundan değil. Nefsi işte perişan bir durumda, Allah yardımcıları olsun. Ama Mevlana Hazretlerinin bu sözü çok önemli. Seni dünyada kalkıp da namaza abdese itmeyen imanın <clears throat> sırattan nasıl geçirecek diyor. Kendimizi kontrol etmemiz lazım bu yüzden. Allah bu cehennemi görmeden geçenlerden eylesin bizi.